Yahudi krallığımızın gücü. Sandığı almışlar. Şimdi her şey yerle...
İntikam vakti geldi.
Bu kum saati dolana kadar bana sandığı getir.
Ne demek Haçlılar almış?
Kılıcım bir daha kınına girmeyecek. Atın şunları zindana!
Bundan böyle düşman neyse sen de olsun benim için. Obama alemi katledecekler.
Senin işin bitti. Alemin canına zeval gelirse
Bu sarayı başınıza yıkar.
Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Sandığı ele geçiren Selahaddin'den sandığı tekrar geri almak isteyen Avram haince obaya saldırdı ve Selahaddin'in tüm ailesini esir aldı. Üstüne üstlük Avram ve Haçlar ahit sandığının saklandığı yeri de tespit edip sandığı da ele geçirdiler. Bu da yetmezmiş gibi Selahaddin ve Alpleri de Mevdud tarafından tutuklanıp zindana atıldılar. Aslında çok eleştirmek istiyorum da yapmayacağım. Çünkü Kuruluş Osman'ın ilk sezonunda da böyle yapılmıştı. Osman Bey toy ve genelde hep kaybetmekteydi. Anca ikinci sezonda Osman Bey'in başarılarını görmeye başladık ve şimdi de Osman Bey gücünün zirvesinde ve her olaya hakim. Kudüs Fatihi Selahaddin dizisinde de sanırım böyle bir yol izliyorlar. Yani Selahaddin toy ve başarısız oluyor. Ama burada senaristler bu durumu sanki biraz abartmaya başladılar. Her bölüm Selahaddin ya kaybediyor ya zindana düşüyor. Yeni bölümde de yine Selahaddin'in yaptığı her hamle ters tepmekte. Sultan Nurettin'i bile dinlemeyip Haçlara yakın kurduğu oba yine baskına uğradı ve tüm ailesi esir alınırken kardeşinin başındaki örtüyü bile açtılar. Bir diğer mesele de ise Mevdud sandığa karşı büyük miktarda altın alıp bir de imtiyazlar alacaktı ama Selahaddin bu anlaşmayı bozup sandığı aldı. Ama hiçbir şey elde edemeden sandığı yine kaptırdı. Açıkçası burada da Mevdud haklı çıktı. Biz artık Selahaddin'in hamlelerinin daha akıl dolu, ayrıca sonuca giden ve başarılı olan bir şekilde görmek istiyoruz. En basit bir şey söyleyeyim. Kudüs'teki ajan Sofya bile bu zamana kadar Selahaddin'den daha büyük işler başardı. Buradan senaristlere sesleniyoruz. Selahaddin'i artık dibe çekmekten vazgeçin. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.